Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Tekrardan bir Bully videomuzda buluşuyoruz. Şimdiki bölümümüz Halloween bölümü, Cadılar Bayramı. Ee, başlayalım, hayırlısı. Burada kronometremizi de açalım.
Hey, what's going on?
Not much. I was just lying here wishing I could be more like you.
Yeah, whatever.
But I'm cursed.
Nazi şeyi olmuş şerefsiz ya.
Yeah? <laughs> Yeah, cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time? No, of course you don't.
Yeah, you're cursed.
Ne kadar sapıkça düşünceler hakkında şey
You're great. Whatever. What else is going on?
Not much. Let me see.
tez yürüttüğünü biliyoruz hani.
Uh, it's Halloween. All the prefects are at some party and the teachers are entertaining.
Hmm. Güzel, ne güzel.
I use that word loosely, the kids.
İyi.
No, I'd say the opportunities for fun are pretty much
Biz de çıkalım. İskelet kostümüze. Bu ne lan böyle kostümü?
What do you have in mind?
İskeletor.
Come on, you'll see.
Tipe bak. Gece görsem kafasına indiririm levyeyi. Bu arada Half-Life de oynamak istiyorum. Aa bakın. P T'yi çöpe sokmuşlar. Bu arada bunları şey yapalım. Ya amca bari Halloween'de yapmayın şunu. Hoppa. Bu, bu, bu piçler de kavgaya katılmıyor ha. Tamam, geri. Geri. Selamünaleyküm. <laughs> Sanki bir Nisan anasını satayım. Gel sen de altını ıslata ıslata bir hal oldun. Çok mu komik? Tam da bunu yapmak istiyordum ha. <laughs> Cadılar Bayramı değil sanki. İç savaş çıktı ülkede anasını satayım ya. <laughs> Neyse bunların herhalde isteklerini yapacağız. Ya yürü git be. Oo, pardon pardon özür dilerim. Şimdi bunlardan kaçmak var. Pardon. Derhal kaçalım. Kaykayımızla. Nanayı yemeden derhal kaçalım. Evet, F P S'nin de ara ara amına koyuluyor ama benim de sinirlerimin amına koyuluyor. Yeter artık ya F P S. Bu ne biçim F P S be? O kadar oyun videosu çekiyoruz, yapılır mı? Neyse, çok küfür ettiğim için özür dilerim. Orantısız küfür kullandım. Neyse, şeyimi de geçtim. Bu arada şu pumpkinleri bir şey yapalım mı? Parçalayalım da. Gördüğümüz hazır buraya gelmişken prefectlerden kaçarken. Hmm, ilginç kostümler var ha. Edna şeyi falan giymiş baksana. Bir daha Edna ile dalga geçmeyeceksin.
Yerin çöp. Ya kızıl bir çekil be. Hoppa. Şurada bir tane varmış. Neyse bölüme dönelim. Tamam. Ver. Bölüm olsun da. Sana yapalım. Öbürünü yapalım. Bu ikimiz ikiz misiniz lan siz? Küçük çocuğa yapalım. Grease ball yapalım. Lan bücür! Az siktir, az siktir, az siktir, az siktir. Bücür ya. Bacak kadar boyu var, bize stink bomb atıyor. Piç. Küçük piç seni. Neyse, zaman ayarı olmadığı için hani. Merhaba, gelebilirsiniz.
Merhaba.
Arkadaşlarım geldi bu arada. Şey.
Beni tanıyorsunuz Deniz abi ben.
Evet, Denizhan, Minecraft videosu çektiğimiz adam. Az siktir, arkadan geliyor.
Ne yapıyorsun ki bu oyunu? Görev ne?
Şu anda Halloween görevini yapıyorum. Bir tane çocuğu ittim. Bana şey koku bombası attı. Küçük çocuğa ittim.
Ee.
Dövdüm sonra onu. Sonra bütün prefektler başıma geldi. Elma.
Prefects, back to the dormitories.
<laughs>
Teachers, will fuck me. Neyse.
Her neyse. Tamam.
Neyse biz gidelim. Hadi gel bakalım.
Tamam. Hadi beyler görüşürüz.
Kek getirdiler. Yiyecek misin?
Kim getirdi?
Ben sana geçeyim. İlper abla.
İyi.
Kek ve kayısı kompostosu. Yalnız sıcak kapıyı kapatma.
Sorun değil, tamam. Kapıyı kapatma. Hı, sen bana gülmüştün. Sen bana gülmüştün. Piç kurusu. Gel buraya. İpne okula kaçtı. Piç. Tamam. Tamam kardeşim, çok sağ ol. Lan. <laughs> Topa. Kızıl. Kızıl gel bakayım buraya kızıl. Selamünaleyküm. Amına kodumun maymunu, sen kendi tipine bak. Piç. Lan bak sen çok dövülmeyi hak ettin ha. Lan niye dövemiyorum? Lan lan! Lan bunu bana yapmayacaktın ha. Piç kurusu seni. Ağzına sıçarım. Önce ya ne ipne çocuklarsınız siz, ben kaçayım abi. Mission fail olmadan ben kaçayım. Ama bütün koku bombalarını aldık değil mi? Dur. Seni bir çöpe sokalım biz. Senden bir kurtulalım. Ya bak bana bak orospu çocuk. Tövbe ya.
Hoppa. Sana kafa atarım. Ya bak maymun. Senin de ağzına ederim. Piç. Ver koku bombası. Seni gidi. Pezevenkler size. Sen de vurmuştun değil mi bana? Şimdi kaçalım. Canımız da azaldı zaten. Oo, bunu yapmaya bayılıyorum. Gel bakayım şuraya bir koyalım. Lan. Merhaba. Şimdi kaçalım. Ya da izleyelim uzaktan. Çok güzel olacak çünkü. <laughs>
I hate being young. I wish I could become a forty-year-old cardiovascular surgeon when I wake up tomorrow.
Burada bunlarda da bir hayır var herhalde. Ha. Tombstone'ları bir parçalayalım bize en iyisi. Evet. Hı, işte herif ya Halloween hala cigara içiyor. Nerede çöp var mı? Bir sokalım desin. <laughs> Lan yakıştı mı sana prenses ha? Yakıştı mı? Ha? Yumurta atıyorsun millete. Neyse biz görevimizi yapalım. Pardon. Ya bana bakın, canım da azaldı. Bana gülmeyin artık şu kostüme ya. Ne var koçum? Tamam.
I don't understand why you'd wear that on your head.
Ho. Ne biçim atıyorsa mortar gibi. Şu piçe bir atalım. Bu çok başımızı belaya soktu bizim. Hatta daha da fazla atalım. Acaba okul nasıl lan? Okula hiç girmedim ha. Boştur herhalde. Boş. Şunları bir parçalayalım. Okul boş olunca da manyak oluyor ha. Prefect de yok. Okulun içinde beleş beleş dolaşabiliriz. Dolaşalım biraz okul içinde. O The Big Prank, bunu yapacağız. Bu bölümü yapalım abicim. İstesek yapmayabiliriz de abi yapalım biz bu bölümü. Çok güzel bölüm çünkü. Yapmamız gerek. Hı.
Why do people have to be so
That hat is awesome.
Does the shirt smell
Hmm.
Okay, here's the deal. We're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat. Wait for him to take a dump, and then...
What the hell?
<laughs>
Whatever, Pete. Okay, let's do this, Jim. I'll explain the rest later. Get over here, you little mutt. Hey, what are you doing to Jessica?
Gelme be abi. Emir kuluyuz biz, ne yapalım?
Here you go, boy. How about a little
Burada limonlu kek diyordum da <laughs> yanında.
That's gross.
Hmm. Sıçtı sığdı bir güzel köpek. Ama ne size oyunun başında söylediğim gibi arkadaşlar, bu çok hastalıklı düşüncelere sahip. Bu Gary bence güzel bir psikologdan iyi bir tedavi alması gerekiyor hani.
Let's go to the...
Deli deli ya, manyağın teki. Hasta. Ne yapmışlar bu çocuğa küçükken bilmiyorum.
I'm so stupid.
Şey izletmiş olabilirler. Küçükken bu çocuğa porno izletmiş olabilirler. Hani bir iki yaşında falan. Hani <laughs> şimdi hastalıklı düşünceler o sahip de <laughs> benim de bu nereden aklıma geliyorsa. Ama ben sahip değilim arkadaşlar. Ben normal bir insanım. Ajdar'ın kendisi hakkında dediği gibi. Ben normal bir insanım. Yani Ajdar'ı bilemem de ben no insanım yani. Normal bir insanım. Hani.
Don't worry. It'll be safe.
Hoppa. <laughs>
Okay, get ready. What the devil is going on in here?
Yani arkadaşlar böyle bir fikir şeytanın aklına gelmez. Ben size söyleyeyim. Bu arada ninja kostümünü de açtık güzel.
All right.
Lan yeri pezevenk ne? Sen nereye gidiyorsun lan? Piç. Buna kodumun nazisi. Lan ya amca siktir git sen de ya.
Ready to rock.
Oo, trespass dedik lan, iyi mi? Çıkalım hemen. Geriyi de dövdük. Geriden de nasibimizi aldık. Oo, boku yedik harbi. Ama neyse yakalanayım da yatağa gidiyoruz. Bu arada siz niye kaçmıyorsunuz? Hani biz gece gece dolaştığımız için herifler kovalıyor, hem de kırmızı şeyde kovalıyorlar durumda. Adam Biraz dolaşayım mı böyle? Oo, oo. Ulan iki katı kadar adamsın be. Heh. Ben kaçıyor zannettim. Ne yapacak acaba? Oha, oha. Mantık hatası lan. Oha. Ulan iki, iki katın kadar adamsın. Oo, tamam. <laughs> Tamam artık konuşmuyorum. Hani durdu durdu ama iyi yerden vuruyor. Hani haklısın abi sen de. Bu ipneleri ben de hiç sev. Oo! Oo, ağzına sıçtı. Babam benim be. Aferin.
What's going on?
Ne haber abi?
Hey there. You ain't nothing but talk.
Tamam abi. Haklısın abi. <laughs> Şunu bir dolduralım da. Her neyse. Sabahleyin de bir dersimizi yapalım, sonra paşa paşa gidelim. Selam. Gelin.
Kanka bir şey diyeceğim.
Buyur.
Buzzer'ın şifresi ezberinde mi?
Buzzard'ın şifresi üç beş dokuz beş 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 yirmi sekiz doksan dokuz.
üç beş dokuz
Neyse, benden G T A dörtte helikopterin şifresini istediler.
neydi? beş beş beş
beş beş beş yirmi sekiz doksan dokuz.
yirmi sekiz doksan dokuz sağ ol.
Hiç sorun değil kardeş. Biz bir kaçalım. Hadi be, ders de başlasın.
Excuse me, will you help me, please?
Buyur.
I gotta get my friend out of class.
Why not?
Tamam.
He's gotta help me with my homework.
Tamam. Ya şimdi ne yaptım ya? Hmm. Bize Two Black Eye diyor da zaten herif şey. Ya ama bana, bana sataştılar amca ya. Tahrik edildiğimi düşünüyorum. Ya bir git ya. Ders de başlıyor. Ne bakayım ya. Götür beni. <laughs> Götür beni.
Whatever, old man. Please go to your lab station.
Hmm. Halledeceğim.
Don't get too creative now, and for God's sake, don't
Yani arkadaşlar benim işim de zor. Hani bir yandan limonlu kek yiyip bir yandan da <laughs> oyuna konsantre olanlar az siktir.
pay attention.
Pardon, özür dilerim. <laughs> Size söyledim mi, işim zor yani. Bir yandan limonlu kek yiyip bir yandan da oyuna konsantre olmak zor iş. Aa, aman be. Özür dilerim refleksen. Ay yap yap yapayım şunu ya. Dur konsantre olayım.
Fascinating, isn't it? Good job. Keep paying attention.
Oh. Kuş gibi hafifledim yemin ederim. Çünkü yapamasaydım tam bir fail olacaktı.
It was easy. I said I'd do it.
Şimdi derhal kayıt yerine gidelim. Burada okulun içinde kaykay sürünce neden seni hocalar yakalamak istiyor onu hiç anlamıyorum. <laughs> Kaykay sürme, öbür çocuklar kıskanıyor.
Hailing frequency.
Hmm. Merhaba. Orada. Ya bir çekil şişman, bir çekil ya, bir çekil. Oo, bayağı merdivenlerden aşağı ettik herifi. Ay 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 ay. Su içe, su içeydik. Ya su içene yılan bile dokunmaz yalnız ha. Hemen save, save'imizi yapalım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube ve Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Ee, bir sonraki videomuzda o zaman görüşmek dileğiyle ve herkesin bildiği gibi G T A San Andreas'a başladım. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler.